Başkent Ottawa'dan herkese merhaba. Dün yani cuma akşamı başkente geldim. 4,5 saatlik bir yolculuk sonunda bugün Eray da Florida'dan yola çıktı ve buraya doğru geliyor. Bugün akşama sold out, yani 200 kişilik tamamen biletleri tükenmiş bir Türkçe parti yapacağız. Ottawa'da ilk kez bir parti düzenliyoruz ve bunun için ilgi de güzel oldu. Bakalım kimler gelecek, bugün kimlerle tanışacağız. Ben çok heyecanlıyım. İlk kez bu kadar kalabalığın önünde çalacak olmanın, yani DJ'lik yapacak olmanın da mutluluğunu taşıyorum. Merakla bekliyorum. Umarım çok eğlenceli bir şekilde geceyi tamamlarız. Hadi gidelim şimdi.
Günaydın geyikler. Evrencim dün dedi ki Ottawa'da güzel bir etkinliğimiz var. Eray, neden sen de atlayıp gelmiyorsun? Evet, artık Florida'da yaşıyorum ama sonuç olarak son 10, neredeyse 11 yıldır bütün bağım, her şeyim Kanada'daydı. O yüzden ben de dedim ki Kambersiz düğün olmaz. Dedim ki Evren tamam, ben de geliyorum. Hadi gidelim ve biraz Ottawa'da eğlenelim dedim. Şimdi bileti alıyorum ve ondan sonra yavaş yavaş Ottawa'ya gidiyoruz. Hızlıca havaalanına doğru gidiyoruz.
Ottawa'da hava oldukça güzel. Güzel bir hafta sonu, cumartesi günü. İnsanlar cıvıl cıvıl. Birazdan mekana sound check'e gideceğim. Bakacağım her şey yolunda mı ses sisteminde. Ama öncesinde meşhur ByVart marketimizde Obama'nın da ziyaret ettiği bu güzide yerde biraz lezzetli hamur işi gömeli. Her şey yine harika gözüküyor. Buranın hamur işleri bayağı başarılı oluyor. O yüzden küçük bir pizza aldım. Bir tane krem brûlée aldım. Nedense canım çekti. Ve tabii ki olmazsa olmamız kahvemiz.
Özel şoförüm yine beni havaalanından aldı demeyi çok isterdim. Ama almadı Evren beni. Ben kendim gittim bayağı.
Almadım çünkü mekana gitmem gerekiyor.
<laughs>
Yoksa alırdım.
Evet. Alırdı.
Alırdım. Almamışlığım var mı? Yok.
Var.
Ne zaman? Değil.
Yok. Doğru söyledi. Yok. Hiç yok.
Vancouver'da bile aldım. Her şehirde aldım.
Vancouver'da bile aldı. Buradan arkadaşlık şeyi Evren'e gidiyor. 10 puanı.
Bir puan.
Evet. Kanada Geyikleri'nin bu bölümünde Ottawa'da bir Türk etkinliğiyle devam edeceğiz. Çok güzel arkadaşlarla, yeni arkadaşlarla tanışacağız diye düşünüyorum. Yaptığımız en büyük etkinliklerden bir tanesi ben
Ottawa'da en büyüğü. Partiye saatler kaldı. Bir yemek yiyelim öncesinde, bir Japon usulü. Dumpling Japon muydu ya?
Japon usulü yemek. Dumpling Japon da olur, Çin'de olur.
Japon yiyelim. Türk partisi önce Japon yemeği yenir.
Türk. Hayır bir dakika, zaten dumpling dediğin şey mantı. Biz mantı diyoruz, onlar dumpling diyor.
<laughs> Biz mantı diyoruz.
İtalyanlar ravioli diyor. Herkes başka bir şey diyor yani.
Bu arada asistanım.
Pişirme yöntemine göre.
<laughs>
Kapıda çalıştıracak beni, karşılığında ne istemeliyim acaba?
Alkol alın.
Oo, bir ömür boyu falan. <laughs> Buyurun. Sorry guys. You. Çekebilirsin, evet. Sorry about that. Actually, you know, I can take over. Don't cut yourself.
Soya mı?
Evet.
Soya.
Ben galiba lanetlendim.
Lanetlendin mi?
Lanetlendim ben.
Biri sana lanet olsun mu dedi acaba?
Bak uçakta çok kötü, çok kötü bir uçak deneyimim oldu. Zaten video bile çekmedim. Ondan sonra indim, bir baktım her tarafıma sakız yapışmış. Ayakkabıma, tişörtüme ve yani sweatshirtüme ve altındaki tişörte sakız yapışmış. Nasıl yapışmış hiçbir fikrim yok. Bir sinirlen.
Ucuz hava yollarıyla uçtun çünkü. Bak hostes tam ne alırdınız?
Bilmiyorum. Onun üzerine geldim, tam oturdum, bir şey yiyeceğiz. Özene bezene cicilerimi bicilerimi giymiştim. Çat diye her tarafıma sirke.
Şirke.
Şimdi balzamikli sirke.
Balzamik Eray.
Balzamikli sirke.
Artık sen balzamikosun.
Aynen. Şimdi gideceğim ve insanlara sirke koka koka sarılacağım.
Sirke kok.
Yani.
Parfüm yok mu yani?
Kanada kurşun döktürebilir miyim?
Kanala kurşun.
Aynen. Birisi Türkiye'den bize böyle bir Kanada geyiği amblemi alıp üzerinde bir kurşun dökebilir mi ya?
Aa, düşünsene bir şey peluş oyuncak Kanada geyiği, onun üstüne çarşaf gelir. Belki öyle olabilir.
Lütfen ya. Valla.
Anneannem dökerdi de artık yaşı yetmeye.
Niye bir yaşım var kurşun dökmeye?
<laughs> Artık çok büyüdü.
Evet.
<laughs> Yaşlandı da aslında. Ottawa bugün sıcak ve güzel. Parti için harika bir gün bence.
Bu sezon bence Kanada'nın en güzel sezonları. Böyle ilkbaharın yeni gelmesiyle o ölü toprağının insanların üstünden yavaş yavaş atması falan bence en güzel sezon.
Burada Toronto'da olmayan bir şey artık çok sık bir şekilde Ottawa'da bu elektrikli scooterlar.
Martı.
Burada martı değil ne? Şey, bird.
Bird. Bird.
Demek bu işin olayı abi kuş.
Merhaba.
Burada da mı yakaladım?
Evet. Nasılsın? Akşam geliyor musun partiye?
Ben de ne zaman diye soruyordum.
Bu akşam.
Bu akşam mı?
Evet.
Yemin ediyorum 30 saniye önce aklıma geliyordu.
Bu akşam.
Bir parti vardı ne zaman?
Sold out olduk abi.
<laughs> Gerçekten.
Oo, 200 kişi geliyor akşam.
İsim ne?
Ne zaman?
İsim ne?
Ali.
Eray, ben de çok memnun oldum.
Ege mi? Evren memnun oldum ben.
Evet Ali,
Merhabalar.
Ali mi? Niye ben Ege dedim?
Ali demedin mi?
Ali.
Ha, Ali ya sen <laughs> nereden
Artık Ege'sin abi.
Eray Evren zaten biz sizi
sandın?
<laughs>
Ali istersen bekleriz bu arada.
öğreneli çok oldu. Ben normalde Toronto'dakine geldim buluşmaya geçen.
Aha.
28 Ekim'de miydi? 26 Ekim'de miydi? Sonra beni çekiyorlar mı? Tamam.
Çekiyor çekiyor.
Buna da gelmeyi düşünüyordum da Mayıs ortalarında falan zannediyordum.
Canın sağ olsun. Yine Toronto'ya gelirsin.
Sağ olsun abi. 10 Mayıs'ta Toronto'da var ya.
Ne zaman bu?
Bu akşam işte abi.
Bu akşam. Bilet var mı?
Bile kara borsalık bilet satıyor.
Bilet bitti. <laughs> Aynen be.
O zaman zor denk gelememişim.
Abi 100 dolarlık biletler kaldı lan diye.
Olsun.
<laughs> Eyvallah.
Sağlık olsun. Toronto'dakine gelirim.
Evet, çok çok memnun olduk. O zaman yine görüşeceğiz.
Toronto'dayız.
Görüşürüz mutlaka.
Kendine çok iyi bak.
Amerika'dan artık bir ara gelirseniz.
Evet.
<laughs> Görüşürüz.
Sen de beklerim, oraya beklerim. Hoşça kal.
Kara borsadan satacaktım Ali'ye ben ya bir 250 dolara.
Kaça da? 200'e 100 dolara. Şuradan şöyle gideceğiz.
Evet, sen bir yola bak istersen, artık bir gidelim bence bulalım.
Şöyle gideceğiz. Nasıl, Florida ile aynı mı sıcaklık?
Yok.
Florida'dan mı sıcak?
Evet.
Bugün serin.
Sana yalan söyleyemem şu an.
Olsun, bence şu an hava burada daha güzel ama.
Hava çok güzel. Bu benim en sevdiğim havadır aslında bu.
Bulutlu.
Short, bu tam şey havası. Short ve kapşonlu havası aslında.
Aynen, en sevdiğimiz hava.
Evet, en sevdiğim.
Keşke hep böyle olsa.
Evet. Bir iki defa bassana, böyle yukarı bakıyor kamera şu an.
Yok.
Joystick'e iki defa bas. Ha, bastın değil mi? Ha, evet, böyle, böyle bu düz.
Bu düz.
Evrene kamera açıları öğretiyoruz.
Ya ben farklı açılar seviyorum.
Böyle, böyle yukarı bakıyor çünkü kamera.
Çünkü gökyüzünü gösteriyordum.
Evet.
Aynı zamanda. Vallahi itfaiye gelmiş. Bu gece burayı yakacağım nasıl da belli.
<laughs> Senin çakal.
Önceden önlem almışlar herhalde. Bugün öyle şarkılar çalacağım ki yanacak ortalık. O yüzden itfaiye. Sabah geldim buraya herhalde.
Evren sana su verelim.
Ne elektrik var.
Aa.
Gaz kaçağı var diyorlar binada. Dedim ne yapıyorsunuz? Meğersem şu otelin trafosunda bir şey yanmış. O yüzden elektriği kesmişler. Korkularım boşa çıktı.
Şimdi vardır herhalde ama ya.
Burası mekanımız. Bayvar'da yürüyüşle 7 dakika uzaklıkta. Hadi girelim o zaman.
Haydi girelim.
Ölene kadar aşık olamazsın. Birisi çıkar onu anlayamazsın. Sen o tür oyunlara katlanamazsın. Senin bir kalbin var. Hadi diyelim biri çok deli sevdi. Senin için her şeyi, her şeyi verdi. Ya bir gün olur sana bel kıvırırsa, binlerce dansöz var. Aa.
Kanada Geyiklerinin ilk Ottawa buluşmasına hepiniz hoş geldiniz. Umarım bu gece hep beraber 90'lar, 2000'ler, 2010'lar, biraz bugünlerden şarkılarla eğleneceğiz. Sözü şimdi bir de Florida'dan buraya uçan, sizin için gelenlere bırakıyorum.
Ya bu kadar büyük bir kalabalığın aslında Ottawa'da bizi karşılayacağını hiç beklemiyorduk Evren'de. Gerçekten çok teşekkür ederim gelen herkese.
Sevgili Fidan Construction'a ve Aydın CPA'ya bu gecenin olmasında gösterdikleri yoğun katkıdan dolayı bir alkış alalım. Gerçekten birilerinin size destek olması bu etkinlikler için çok önemli. Ama onların da katkıları çok büyük. Bundan sonra da eğer bugün eğlenirseniz daha az dumanlı bir yerde <laughs> bir dahaki partimizi yapacağız. O zaman burada dans görmek istiyorum ki çaldığınızı <laughs> belli. Hep beraber geceye başlayalım. Hazır mıyız? Hadi, hadi o zaman başlayalım.